Merhaba arkadaşlar, ben Kuralsız Mert ve bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımlarının ilk bölümündeyiz. Bugün sizlere KingAres kanalını tanıtacağım. KingAres kanalı benim için gördüğünüz şu banner'ı yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet, geri gidelim. KingAres kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıda link var. Abone olmayı sakın unutmayın yani. Çok teşekkür ediyorum yaptığı için. Gerçekten başarılı bir arkadaşımız. Şöyle gördüğünüz gibi Family Gaming'de yaptı. Biliyorsunuz Doğukan ve Volkan'ın kanalında da yaptı. Block Hunter'ı tanımıyorum ama yani neyse. Ona da yapmış. Evet, gördüğünüz gibi bugün iki tane video atmış. Yani seri seri video atacak gibi. Arkadaşımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz zaten bu resim. Bence müthiş olmuş bu resim. Baksanıza. Abi adam yapıyor. Ne diyeceksin yani. Çok güzel yani. Tebrik ediyorum arkadaşımızı. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz <clears throat> aşağıdaki like butonundan videoyu beğenmeyi, benim kanalıma abone olmayı, King Ares'e abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşarak başka kişilerin de haberdar olmasını sağlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanal tanıtımlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.